Selamünaleyküm arkadaşlar.
Gas is closing on your position.
Hepiniz
Suggest you get moving.
Call of Duty Warzone 2.0'a hoş geldiniz. Kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyoruz.
Take the fight here!
Arkadaşlar hadi bakalım. Bundan önceki video ya da bundan sonraki video mu olur artık bilemiyorum ama çok güzel bir video oldu. 7 kilimiz falan oldu arkadaşlar. Dördüncü olduk ama güzel bir video oldu. İzlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Hem de şiddetle. Oo, çok kişi dalıyor be.
Moving!
Silaha kondum. Al şunu.
Hunt the enemy down.
Kral geldim. Oğlum kim benim dostuma sıkıyor lan? Mayın ha.
Planting mine!
Nereden adam yok mu? Aha mortar. Mortar. Oğlum nereden çıkıyor lan?
Your squad mate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment.
Oğlum bu arada şey bulmuşuz lan. Bir dakika. Üst katta üst. Ama aşağıda atlama ihtimalleri var tabi. Sen onu kend. Interrogate yapalım. Söyle lan arkadaşların nerede?
Enjoy hunting your team!
You're the last one on your squad.
Bu çok güzelmiş bu arada.
Finish the job.
<laughs> İyiymiş la bu interrogate. Sende ne varmış bebeğim?
Kapat şunu la. Şunu alsana. Ana alamıyoruz ya la. Nasıl? Hadi ya. Kardeşim sen acımadın arkadaşıma. Ben de sana acımadım. <laughs> O zaman sıçmış burada. Burada biraz oyalanak da. Seni öyle adamı öyle gulaga yollarlar.
Be advised, Intel has located multiple strongholds.
Bir şeyimiz yok şu anlık kalsın. Ama kullanmak istemiyorum çok. Burada hiçbir şey yok. Bence gidelim ya.
You're losing ground.
Çok da fazla dolanmanın anlamı yok. Ha varmış burada. Hop. Üf, aynı. Bunu sevmedim ama. Aha UYE lan. Ulan UYV.
Requesting recon flyover.
Aha buldum lan.
Copy that. UAV is on station.
Doğru, UYV şeydi. Gidelim. İleride bayağı bir tane şey kullandığımız için.
UAV is bingo fuel. RTB at this time.
Şurada biri var önümüzde. Ya ver şunu ya, izin ver ya. Şunu kullandırtacağım mı? Lan kullandırsana ha.
Requesting fire mission. Target marked.
Copy that. Mortar strike inbound now.
Hadi oraya yolla baba. Beni değil ama, bana değil, bana değil ama.
No hit. Shot missed.
Bana da sıkıyorlardı kral. Bana da acımıyorlardı. Havada havada hiç affı yok yani bu insanların. İyi oynayan kazanıyor işte. Ben şimdi 1'e 2 kapışacağım ya. O benim canımı şu an çok sıkıyor ya.
Uye uye var ya, bir tane daha olsa var ya. O kadar müthiş olurdu ki. Allah'tan o. Gerçi 3'ü kullanmasam da alırmış, alıyormuşum da. Aha, içeride savaş var. Allah'ım savaş. Yo Rabbi. Hay senin acıma yok diyorum ya işte. Acıma yok abi, sıkıyorlar. Afları yok. Afları yok yani bu heriflerin. Acımadan sıkıyorlar.
Soldiers, four of you are in my arena. The last two standing will leave it. Time to kill!
Chill, hadi bakalım.
Luck is on your side. We are sending you back to the front lines.
Took their useless lives.
Şunu yazayım da. Hı. Şimdi hemen hızlıca <laughs> paraşütü kes ve ben bu arada tek başına kaldım ya. O biraz canımı sıktı şu an. Diyorum ya bak hele havada bile affetmeyecekler herifler. O kadar acımaları yok yani. De ben tek başına kaldım ya. Bilsem cidden sola girerdim ya. Abi cidden bir silah be gülüm. Adam beni görürse var ya ben sıçtım. Bildiğin sıçtım. Aha. İyi güzel. Biraz koruma <laughs> sağlar bu bize. Hadi be. Sevmiyoruz ama silahsızlıktan iyidir. Ver şunu şunu. Şunu ver. Ya. Heh. Kastov daha iyi olur bence.
Gas is closing. Get to the new safe zone.
Heh, alan da geldi. Aha, bir dakika, buradan çıkamıyoruz. Çık ulan. Ya biz de gele gele hep smoke'un içinden geçiyoruz herhalde. Üzdü ya orada ben bir üzüldüm be kardeşim. Beni üzdüler baba. Şuradan atlarsak aşağıya. Bu arada mermi de yok yani ha. Adam bizim ağzımıza etse eder yani. Böyle böyle ilerlemek lazım. İşte insanı severler.
Ulan sen ne diyorsun ya? Ulan ne pistol SMG mermisi be kral. Ney bu? Vaznek diyor. Neymiş ki? Ya o ya amana. Benden uzak tut onu. Drill. Bu neymiş ki? Bir dakika. Shock stick. Ya o şey biliyorum ya. Bu kendi kendine sıkıyor ya. Yaptığınız zaman kendi kendine adam sıkıyor işte. Aha mayın mı? Sen ne diyorsun ya kral? Geçen biri olursa belki gelirken otursun. Heh, iyi en azından. Mermimiz oldu.
Gas is closing in.
Hadi be. İnsan gibi bir şeyler yok mu? Oo sen ne diyorsun ya? Ver. Aa bir dakika dur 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 dur. Bir dakika onu al ya. En temiz öyledir. Sniper mermisi yok mu? Sanki yukarıda ben bir snipe mermisi görmüştüm. Ben ikiye bir de bir de almaya çalışacağım. Nasıl? Hah varmış. Az var ya. Harbiden hiç iyi değiliz ya. Hiç iyi değil. Hiç iyi değil. Bu değil. Launcher değil baba. Şunu al. Şunu kapat baba bir. Hadi be. Mermi lazım. Ara gene aynı taktikle ilerleyeceğiz. Saklana saklana ilerleyeceğiz abi. Ay sen ne diyorsun? Kendi açtım kapıdan korktum ya. Bence sınırdan sınırdan ilerlersek. Ben bildiğim ben buradayım diyorum ya. Sıkıntı değil yani. Elimiz ayağımız durmuyor. Atıyoruz dakika bir. Allah'tan bence kimse yok da. Bence böyle ıhtan ıhtan ilerleyebiliriz. Bir de şöyle bir gözetleyelim. Aha.
Enemy UAV active.
O ses neredeydi geliyor?
Bu ses nereden geldi ya? Var ya çok sıkıntılı bir oyun ha. <laughs> Her an her nereden adam çıkacağını bilemiyorsun. Flash. Gaz daha önemli ya. Flash tamam önemli de. Var ya nereden adam <laughs> çıkacağını bilmediğim için.
Gas is closing in.
Diyorum yani.
Relocating the safe zone.
Kimin nereden geleceği belli olmadığı için insan daha çok tedirgin oluyor canım. Seyfe önceden varabilirsek bizden karlısı yok. Şimdi bu güzel ama bu da güzel. Yok abi, Kastov alacağım ya. Alana önceden ilerleyek diyorsun. O da olmuyor ki baba. Bir dakika bir şey diyeceğim. Burada bir şey mi var?
Friendly loadout drop on the way.
Dur la, çık başımıza bir şey olur. Alana gidemeden çok boş yere ölmek istemiyorum. Bura çok sıkıntı ya. Gerçi her yer birçok kere sıkıntılı da. Öyle? Bu araba mı diyecektim. Bu mu? Yok la, değilmiş. Komik olurdu la.
You've got gas moving in.
Alana gidemiyoruz ki diyecektim ki burada birini hırdıkış etmişler. Acımamışlar, sıkmışlar. Oo, bayağı birine acımamışlar ya, birilerine. Önce mayını alabilir. Mayını şuraya koyup birini de şuraya atıp kendi malımızı alabiliriz.
Aha. Biri var. Küfür edecek. Ah be. Hadi. Bas şuna, bas şuna. Ah be.
Learn from the loss.
Diyorum acımadan sıkıyorlar.
Failure is a wise teacher.
İki kişiydi. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Thanks for that.